Aşksız ve paramparça evi yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi daha sürüyor o kavga. Ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği. Ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri. Saçlarında gülen toprak ve ilk bahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? İnancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar kör pedallarımızı. Bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz işte. Yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı. Bin kez ölümlediler. Yine doğumdayız işte. Yine sevinçteyiz. Bitmedi daha. Sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştur ayaklarımız. Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık. Törenlerle dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik hep aynı telden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. ne gün batışı ölümlerin üzüncüne, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa, bu seslenişimiz yalnızca sana. Yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini, bitmedi daha, sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün. Zulüm biter. Menekşelerde açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır. Bir de yarınlar için direnenler. yağacak kıvamda yine. Duygular yeniden yağacak kıvamda. Ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doruğunda. Ey her şey bitti diyenler. Korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler. Ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler. Henüz elveda demediler. Bitmedi daha, sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü yüzü aşkın yüzü olunca dek.